Hepinize selamlar arkadaşlar. Gizemli Tavuk Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hayvanların son durumuna bakacağız. Şöyle gördüğünüz gibi beş tane hindimiz kaldı arkadaşlar. Zaten on taneydiler. beş tanesi gitti. beş tane hindimiz var. Bu horozumuz kaldı arkadaşlar. Piliç horozu. Bir de bir tane Türkan horozu, bir tane de bu tavuk. Bu hindi zaten onlara ait. Ondan sonra arkadaşlar şu Hint tavuğumuzla civcivi kaldı. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, bu kümeste ispençlerimiz vardı. iki artı bir, iki horoz, bir tavuk diye. Onları sahiplendirdik. Ligor'un horozu kestik. Arkadaşlar e, maşallah bu bir aydır YouTube'daki videolarım iyi izleniyor. O yüzden böyle bir karar aldım. Hani beş on tane hayvanla video çekmek biraz zor oluyor. Konu olmuyor. Ben de e, sizler için şöyle şu köşeye şu anki bu kümesimiz gibi bir tane daha büyük e, kafes yapacağım. İnşallah içinde ya yumurta tavuğu besleyeceğiz tavukları ya da işte köy tavuğu falan getireceğim hemen şu yere. Ee, öyle size göstermek istedim. Ee, hatırlıyorsunuz o buğday tarlasında şey yapmıştım. Ee, ispençlere yer yapmıştım. İspençler satıldı arkadaşlar. Mecbur sattım. Hani kış sezonu geldi. Bir de yerleri pek güzel değildi. Süs tavuğu biraz bakım isteyen bir hayvandır. Köy tavuğu işte yumurta tavuğu öyle değil. Ee, o yüzden öyle bir karar aldım. İyi oldu bizim için de. Onlar da gitmiş oldu. İnşallah e, ilerideki zamanlarda e, yer yapabilirsek besleyeceğiz. Süs tavukçuluğu yaparız. Arkadaşlar e, göstermek istediklerim bunlardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de izleyen herkes yorumlarda kendini belirtirse çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.